Sizlerle beraber yarış yapacağız. Ee, buradan da bir şey demek istiyorum. Şöyle devam edelim. X X Drive Efe'ye teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone oldu. Siz de onun kanalına abone olabilirsiniz. Şurada da ikide bir reklam çıkıyor. Yüz oldu. Teşekkürler Efe. Senin kanalına abone oldum ben de. Neyse. Şimdi birincilik için şu adamı geçmemiz gerek. Ay. Gel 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 gel. Bas gaza, bas gaza. Doğru dedim değil mi? X X Drive Efe'ydi. İnşallah öyledir. Hadi. Hadi. Hadi yavaş yavaş kaza yapacağız. Ha. Bas bas bas. Chevrolet Camaro. Gördünüz aracına bak. Bir de bizim araca bak. Abi lan biz üçüncü hangi ara olduk? Neyse bas. Dedim bu video gezecektim. Gezmeyeyim dedim. Kötü girdik. Efe'ye teşekkür videosu gibi bir şey olacak. Ve evet, bir daha atalım bir maç. Reklam geldi. Şimdi birinciliğe direkt oynayalım. Abi adamların arabasıyla bizim arabanın gidişatı bir bile değil oğlum. Bak bak. Ha, hadi hadi gelin gel. Gel hadi. Geliyor lan. Tamam abi git. Oh gitti. Efe'nin kanalını linke koymayı unutmazsam oradan abone olursanız. Unutursam da zaten yorumlarda var. Ya da e, YouTube'a X X Driver Efe yazabilirsiniz. Oha, adam ne biçim geçti. Abi. Adam, şu adamın geçişi beni şok etti ve sonuncuyuz. Bizim araba kaç, o merak ettim onların arabası kaç basıyor. Hızlı ve Öfke sekizdeki gibi. Olay arabada değil sürücüde. Ben birazdan araba izin istilası olacak. Neyse yenildik. Bir daha restart atalım. Bu son restartımız ve gene reklam.
Evet. Şimdi gidiyorum. Tamam. Tamam, bas. Abi, şuradan sıyrılsam, evet. Şöyle bir kestirme yaptık. Teşekkürler, bak ilk defa işe yaradı. Arkamdan destek oldun. Ama şimdi ayıp ettin. Ben yaptın ayıp şimdi. Neyse. Bas bas. Bas. Burada tıkanıklık olmuş. Çok kısa al. İşte böyle ve neyse, bu kadarlık yeter. Öyle diyelim. Gene geldi. Evet. Ee, F X X Drive F kanalına, Driver F kanalına abone olmayı unutmayın. Bugünlük videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.